Bugün Trendyol'dan gelmiş olan kablosuz mouse'umuzu inceleyeceğiz. Hem U S B ile hem de Bluetooth'la çalışıyor. Ürün gördüğünüz gibi bu şekilde. Poşetini açalım. Zarar görmesin diye baloncuklu bir kutuda göndermişler. Gayet iyi bir düşünce. Bu poşeti de açalım. Nereden açalım? Heh. Poşetimizi de açtık. Ürün yine biraz bir nebze olsun ezilmiş ama olsun. Direkt kutudan çıkartalım. Ürünümüz gördüğünüz gibi bu şekilde parlak bir yüzeyi var. Yansımayı görüyorsunuz zaten. Baya güzel bir inisiyatifi var. Kutu içerisinden bir adet de ucuz yollu bir şarj kablosu çıkıyor. Type-C şarj kablosu. Kutuyu incelememiz gerekirse kutu bu şekilde. Burada ergonomik olduğunu, yüz yirmi bin iki yüz D P I olduğunu, multifonksiyon, çok fonksiyonlu olduğunu gösteriyor. Burada gördüğünüz gibi pek önemli bir şey var mı? Açıkçası pek önemli bir şey yok. Güç tasarruflu, on metrelik bir frekansa sahip, yani on metreye kadar çekebildiğini iddia ediyor. Neyse, çok önemli değil. Direkt mouse'umuza geçelim. Mouse'u buradan açıyoruz ve içinden U S B alıcısı çıkıyor. Bu arada şarj, şarjlı olduğunu söylemiştim. Herhangi bir pille çalışmıyor. Şu an dilerseniz önce Bluetooth testimizi yapalım. Bir adet Samsung marka bir cep telefonu alıyorum ve direkt Bluetooth'unu açıyorum. Açalım Bluetooth'u. Gördüğünüz gibi böyle. Ve cihazın şurada gördüğü, gördüğünüz gibi odak yapayım. On, off ve güneş ışığı gibi bir şey var. Galiba orası da Bluetooth oluyor. Gördüğünüz gibi şu an açtım ve kırmızı oldu. Şimdi de cihazı tara diyorum. Odak galiba biraz kaydı. Şu anda galiba açtığım mod. Şuradaki onu açalım. Henüz ben de kullanmayı bilmiyorum. Ama bir deneyelim bakalım nasıl bağlanıyor. Bir çizgi kaldıralım. Ve tarayalım cihazımızı. Ya da önce direkt U S B arayüzümüzü deneyelim. Onun için bir adet U S B ve bir adet de O T G kablo getirelim. Videomuzu burada O T G kablo yardımıyla telefonuma bağlayacağım. Gördüğünüz gibi şu anda çıktı. Şuradakini birini kapatsam nasıl oluyor? Bir de onu deneyelim.
Bluetooth'ta bulacak mı acaba? Gördüğünüz gibi bulmuyor. Zaten kutu üzerinde Bluetooth'lu bir ibare olduğu da yazmıyor. O yüzden de galiba satıcı bizi kandırmış. Çünkü açıklamada ve resimde Bluetooth bağlantısı olduğu söyleniyordu. O yüzden almıştım. Öyleyse iade yapacağız. Ama bu fonksiyonu iyi. Renksiz kullanmak istediğimiz zaman, R G B'yi açmak istediğimiz zaman bir kademe daha arttırıyoruz. Böylece mouse'umuz R G B renk oluyor. Yani şurada gördüğünüz gibi renk değiştiriyor. Yandan göstereyim, daha güzel olur. Videomuz bu kadar. Umarım size yine bir rehber niteliğinde bir video olmuştur.